Bizim gibi çıplaklık ben Avrupa'da görmüyorum. Bizim çocuklarımız her birinden söz nana gibi iç çamaşırıyla dolaşıyorlar Nişantaşı'nda. Ben dehşete düşüyorum. Hem de vücudundan o kadar da eminler ki, hani anlatabiliyor muyum? Bu kadar da bir vücuduyla barışık insanlar olmuşuz ki aklın hayali duru bir sürü et balık kurumuna asılacak haldeler, dolaşıyorlar böyle, ne yapmıyorlar, ne amaç yapıyorlar. Yani bu erkekleri de itici hale getiriyor kadınlara karşı. Yani bu hoş bir şey değil.
Gizemi de ortadan kaldırıyor.
Ne gizem, ne güzellik, ne edep, ne haya yok yani. Hani böyle açık giyinmek derdik biz ya işte falan çok açık giyiniyor. Yok öyle bir şey, çıplak. Çıplak artık her şey. Yani hangi konuyu konuşalım? Ciddi ahlaki, bakın siyasette, hukukta, dinde ahlaki yeniden dönüş yaşanmalı.
Hangi birini? Hangi birini masaya yatıralım?
Yeniden dönüş, ahlaki sorumluluğumuz var. İki yüzlülüğümüz var. Çifte standartlığımız var. Bütün bunları aşmamız lazım.